Kolları çevir. Bugünlük bu kadar yeter.
Bu iş çok yavaş ilerliyor. Aysun Hanım'ın dünkü telefon konuşmasından sonra bizimle daha ilgili olmasını beklerdim doğrusu.
Ben de.
Belki de o kapıcı kızının üzerine oynamamız lazım.
Bizi görmüştü. Tek gecelik bir ilişki yaşadığımızı biliyormuş. Yani kocası için bir anlam ifade etmediğimin farkında.
Onu buna inandırmalıyız.
Nasıl yani?
Tek gecelik bir şeyden daha fazlası olduğuna inandırmalıyız onu.
Ama öyle değildi. Nasıl yapacağız bunu?
Tek başına yapamayız. Ama unutma. Cephede yalnız değiliz tatlım. Çok güçlü bir müttefiğimiz var bizim.
Müttefik ne oluyordu?
Aysun Hanım'dan bahsediyorum tatlım. Oğlunun evliliğini bitirmekten başka hiçbir şey düşünmüyor ama icraat yok. Onu icraata davet etmenin zamanı geldi demektir. Bakın Aysun Hanım, biz alelade bir aile değiliz. Toplum içinde bir saygınlığımız, cemiyet hayatında bir ağırlığımız var bizim. Ve bütün bunlar tek bir gazete haberi yüzünden zedelendi. Kızım insan içine çıkamaz hale geldi.
Ben bir kadın ve bir anne olarak sizi de kızınız Rüya'yı da çok iyi anlıyorum Hülya Hanım. Oğlumla henüz görüşmedim. Fakat onun da ne kadar paniklemiş bir durumda olduğunu biliyorum. Hepimiz son derece sakin olmamız gereken bir dönem geçiriyoruz.
İnanın bana evli olduğunu bilmiyorduk. Eğer bilseydik bu şekilde ortaya çıkmazdık. Bu ikimiz için de çok ağır oldu. Yanlış anlaşıldık ve çok kırıldık. Neyse, bakın lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizi buraya olaylar daha fazla çirkinleşmeden gitmeye karar verdiğimizi söylemek için çağırdım.
Anlayamadım.
Rüya'nın bebeğini Amerika'da doğurmasına karar verdik. Oğlunuzdan sadece ve sadece manevi bir beklentimiz vardı ama görüyorum ki onu da karşılayacak durumda değil. Bundan sonraki hayatımızı Amerika'da devam edeceğiz.
Bakın Hülya Hanım, oğlum kabalaşmış da olsa ben çocuğumun yüreğini tanıyorum. Benim oğlum bugüne kadar asla sorumluluklarından kaçmış bir çocuk olmadı. Ama ben oğlumun bu davranışının arkasında kimin olduğunu gayet iyi biliyorum.